Turumuza Tekirdağ'da faaliyet gösteren Yaysam Gıda'ya konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Serkan Akalan Beyefendi var. Serkan Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Ben Serkan Akalan, 1986 doğumluyum. Aslen Bitlisliyim, Bitlis Mutkiliyim. Şirketimiz öncelikle aile şirketi. Amcamlarla beraber girdik bu yola. 2020 yılında kurulan bir şirketiz, genç bir şirketiz. Hububat tedarikçisi olarak firmamız çalışmaktadır. Buğday kepeği, mısır kepeği, küspe, bunun gibi ürünlerin alım satımını yapıyoruz. Hububat çeşitlerinin alım satımını yapıyoruz. Türkiye'de bilinir bir firma, bilinir bir şirket, bilinir bir marka haline getirmek için emek harcıyoruz ve çalışmaya devam ediyoruz. Sektördeki eksikleri görüp üreticiden tüketiciye daha iyi bir hizmet sağlayabilmek için buradaki köprüyü oluşturuyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.